Dağa ismini de veren Gıj Gıj Baba Türbesi'ndeyiz. Ee, Gıj Gıj Baba ile ilgili daha önce rivayetler de bulunmaktadır ama belli net bir kaynağı da yoktur e, Gıj Gıj Baba'nın. Tokat'ın bir değeridir ve bu değeri belirli hazine avcıları diyelim artık, iyi niyetle söyleyelim. Ee, onlar tarafından türbesinin bulunduğu mezar kazılıyor. Bundan bir iki hafta önce iki kişinin gelip burayı kazdığı haberini halkın içerisinde böyle hazineye meraklı olan kişiler duyuyor. Ee, daha sonra da kendileri geliyorlar. Burada çiftlik sahibi de var. Çiftlik sahibi dahi fark etmiyor bunların ne zaman kazdığını, ne yaptığını. Muhtemelen gece vakti yapıyorlar bu işi. Geliyorlar, e, türbenin alt tarafını kazıyorlar. Hiçbir şeye ulaşamıyorlar. Çünkü bu bir söylentiden ibaret. Fakat buradaki türbeye Buradaki dört yüz beş yüz yıllık tarihi bir anıta zarar veriyorlar. Ee, biz buranın sit alanı ilan edilmesini istiyoruz. Çünkü insanlar kafasına göre gelip burada belli kazılar yapıyorlar. Çünkü burası Tokat'ın tarihi bir değeri ve biz de bu değeri korumak istiyoruz Tokat olarak. Ee, Gıj Gıj Baba'nın mezarını göstermek istiyorum. Şuraya bir bakabilir misiniz? Mezara verdikleri zarara. Burada insanlar geliyor, dua ediyorlar merhuma. Ve bunların hiçbir şekilde merhuma saygısı da kalmamış. Ee, hiçbir şeyden korkusu da kalmamış. Ee, bu insanların bu yaptığı zararı sizin de görmenizi istiyorum. Buraya muhtemelen hayırsever birisi bir mezar yaptırdı. Babanın türbesi yeri belli olsun diye. Fakat o hayırseverin hayratını da bunlar yok etmiş durumda.
Tokat'ın eteklerinde bulunan ve dağa da ismi verilen Gıj Gıj Baba Türbesi define avcıları tarafından tarumar edildi.